Bu
Görelim. Oo.
Yapma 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 yapma. Abi ne yapıyorsun? Nasıl bir ağza ya?
Ay fenalık geçirdi.
O timsahı kim tutsun?
Ne olmuş?
Abi onu tutun bak. O, ciddi söylüyorum, tutun onu.
Açmış ağzını.
Aa, ya Allah'ım yarabbim, bir taraftan da yılan çıkıyor. Çekin abi şunu, gözünü seveyim ya. O taraftan nasıl geleyim abi, hayvan çok. Aman aman aman, bir dakika bir dakika, tamam. Tamam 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 tamam, evet.
Alper iyi misin? Ay çocuk.
Evet timsah.
Alper.
Sağlam durabilecek mi?
Tamam. Tuttun mu abi, tamam. Abi ağzını kapat şunu, gözünü seveyim. Tamam götür abi, tamam götür. Ay tamam bitti bitti. Götür. Evet.
Alper ne oldu?
Timsah aniden hareket edince ne yazık ki ben bildiğim her şeyi unuttum. Az önce aslında dersime iyi çalışmıştım. Timsahlar, iguanalar, yılanlar, hani bu konu üzerine konuşacak çok fazla bilgi almıştım arkadaşlardan. Fakat az önceki hareketten sonra benim hafızada ne varsa hepsi uçtu gitti.
Ay Alper kıyamam sana, kıpkırmızı oldu çocuk.
Şimdi de yılan var.